Dinle beni Yılmazoğlu, dinle beni Yılmazoğlu. Konuşacak sözün var mı? Dediler ki Kerem yandı, onun için közün var mı? Közün var mı, közün var mı? Dediler ki Kerem yandı, seni yakan közün var mı? Közün var mı, közün var mı? Seni yakan közün var mı? Ey kardeşim közün var mı?
Dersimi senden almışım, konuşacak sözüm vardır. Kerem gibi gör yanmışım, yanacak bak közüm vardır. Kerem gibi gör yanmışım, yanacak bak közüm vardır. Yanacak bak közüm vardır.
Yine düşmüşsün sevdaya, yine düşmüşsün sevdaya. Gah atlı gah yaya, Mecnun oldun mu Leyla'ya? Sehra gibi düzün var mı? Mecnun oldun mu Leyla'ya? Sehra gibi düzün var mı? Düzün var mı? Düzün var mı?
Geldim baksan halin sordum, sordum derinlere daldım. Beyoğlu'nda mekan kurdum, peşin sıra düzüm vardır. Beyoğlu'nda mekan kurdum, peşin sıra düzüm vardır. Peşin sıra düzüm vardır.
Anlaşılıyor değil mi sözlerimiz? Eğer anlaşılmıyorsa böyle hani ne bileyim deyin ki bu kelime anlaşılmıyor. En büyüklük ne biliyor musunuz? Sormak. Anlamadığınızı şu kelimenin manası ne? Onu sormak en büyüklüktür. Ben onu bekliyorum ama inşallah anlaşılıyor. Evet, son sözümü dinle.
Çobanoğlu dünya yalan, Çobanoğlu dünya yalan, parmağın kaldırsın kalan, bir hasim ile imtihan, bir aşık ile imtihan, olmak için yüzün var mı? Yüzün var mı? Yüzün var mı? Olmak için yüzün var mı? Yüzün var mı? Yüzün var mı?
Yılmazoğlu böyle çaldı. Yılmazoğlu böyle çaldı, nece meydanları gördü, şenlikten ilhamın aldı, onun için yüzüm vardır. Şenlikten ilhamın aldı, onun için yüzüm vardır, onun için.